Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size tatlı atıştırmalıkların daha kolay nasıl geçebilirim? Yani küçük birkaç bir yöntemim var kendime göre. Bilmiyorum çok işe yarıyor mu ama benim gözlemimle yarıyor. Şimdi ilk olarak bize üç hak veriyorlardı ya, zaten ilk hani sıfırdan başlarken ilk hakta zaten beş level oluyor, beş bölüm. O beş bölümü zaten yüzde yüz geçirtiyor. Ben hiç şimdiye kadar hiç yanmadım yani. O yüzden ilk o beşi hep geçeceği için zaten zaten otuz tane şey veriyor bize şeker, hani kullanmak için enerji. O otuz zaten beşe bölünce altı. Yani her bölümde altı tane enerji kullanabileceğimiz kadar enerjimiz var. O yüzden kenardaki şunları toplamalıyız orada ilkinde. Artı olarak da hani zaten bunları yapabiliyorsunuz. Hani hep enerjiniz artacak ilk beş bölüm yaparken. Şimdi şunu demek istiyorum. İlk, ilk üç hakta, yani ilk üç kere tatlı atıştırmalık oynamak için şunu öğrenmeliyiz. Hani oyun ne istiyor? Daha yeni ilk e, ikinciyi oynadım. Bu üçüncü hakkım. İkinci de beni ikinci levelde, yani ikinci bölümde yaktı, yandırdı beni. Tam göstereyim. Şu, pardon, <laughs> yanlış yere tıklamışım. Şurada yandım. yüzde yetmiş beşti. O zaman dedim ki yüzde yetmiş beşte burada geçemiyorum. O zaman ne yapacağım? İşte on sekizliği mi kullandım ne? doksan üç oldu. Şimdi bakacağız geçebiliyor muyum? Yani ilk geçtim. Yani şunu demek istiyorum. İlk üç verdiği hak bizim hani oyunun gidişatı nasıl olacak? Çünkü hani biri nasılsa yüzde seksen diğerlerinin hepsi de aynı oluyor. Hep aynı enerjileri haz-, harcadığınızda mesela hep sekizinci ya da hep yedinci levele kadar gelebiliyorsunuz. Hani buna göre oynayacağız. Yani çok nadir bazen itlik yapıyor oyun ve <laughs> hani kaybettiriyor. Şimdi üçüncü turda ne yapıyormuşuz? Hani ona bakacağız. yüzde altı veriyor. Ya işte bak bu şekilde deneye deneye devamını getirmemiz gerekiyor. Yani oyunun mantığı bu sanırım. Ve de şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor. Hmm. Mesela şurada yüzde yirmilik hani bir buçuk milyara veriyor. O çok hani uygun bir fiyata denk geliyor. Zaten oyunda siz reklam izleyerek falan kazanıyorsunuz o parayı. Bu yüzden de gidiverin, izle, yani veri verin yani bir buçuk milyara yüzde yirmilik çok büyük bir şey. O yüzden daha kolay diğer levellere atlam-, atlamamızı sağlayan küçük tiyolar bunlar. Sizin de başka tiyolarınız varsa öğrenmek isterim. Yorum yapmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.